Tiyatro sanatçısı ve yazar Utku Erişik, Denizli Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi gençlere diksiyon dersleri vermek için Denizli'ye geldi. Derslerin verimli geçtiğini söyleyen Erişik, doğru konuşmanın önemine vurgu yaptı. Tiyatro sanatçısı ve yazar aynı zamanda Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi olarak çalışmalarını sürdüren Utku Erişik, Atatürkçü Düşünce Derneği bünyesinde verilen diksiyon dersleri için Denizli'ye geldi.
Ama sanatla iç içe geçirdiğin zaman her zaman için daha keyifli olur. Evet, şimdi Ayşe'nin konuşmasıyla ve yaptığı sunumla ilgili görüş bildirmek isteyenler.
Öğrencilerle dernek salonunda bir araya gelen Atatürkçü Düşünce Derneği Kültür Sanat Kurulu Başkanı Utku Erişik, karşılıklı uygulamalar halinde derslerine devam ediyor.
Sunum yaparken biraz daha geriden yapsaydı bütün arkadaşları.
Pozisyon şu şekilde, elinde kumandayla şu şekilde olduğu için bu grubu kucaklayan bir şey olmadı. Oysa ki bırak bir iki dakika daha uzasın konuşma.
Denizli'deki üniversite ve lise öğrencisi Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi gençlere yönelik verilen derslerin verimli geçtiğini ifade eden Erişik, dernek olarak merkez yerel işbirliğiyle güzel çalışmalara imza attıklarını dile getirdi.
Bir görsel varsa ya da insanların okuyacağı bir metin varsa bir kere mesela tiyatroda bunun ayarlamasını şöyle yaparız biz. Bu taraftaki en uç koltukta oturan, bu taraftaki en uç koltukta oturan kişinin de rahatlıkla görebileceğidir. Evet, bu aslında büyük bir çalışmanın, bir emeğin de eseri. Bütün bunların yapılabilmesi için öncelikle tabii ki bizim bunu Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi olarak planlayıp, programlayıp ondan sonra da kararını almamız gerekiyordu. Bu da Eğitim Kurulu'nun, Gençlik Kurulu'nun, Kültür ve Sanat Kurulu'nun, yani üç kurulumuzun aslında ortak bir etkinliği, ortak bir projesi. Buna devam edeceğiz. İlk olarak Denizli şubemizle başladık.
Temel diksiyon eğitimi ve etkili konuşma sanatının Türkçeyi daha etkili konuşmak açısından büyük önem taşıdığına dikkat çeken Erişik bu konuda şunları söyledi.
Yalnızca onların daha Türkçeyi daha etkin kullanması, daha güzel konuşması adına derneğimizin sunmuş olduğu bir katkı olarak düşündük. Evet, diksiyon adı üstünde ya da şöyle söyleyelim, açıklaması düzgün, güzel ve akıcı konuşma sanatıdır. Dolayısıyla buraya gelen arkadaşlarımız öncelikle günlük konuşmalarında yapmış olduğu dil yanlışlarını, konuşma yanlışlarını, bazı sözcükleri yanlış seslendiriyorlarsa eğer bugüne kadar bunun doğrusunu burada öğreniyorlar.
Günlük hayatta farkında olmadan yapılan konuşma yanlışlarının giderilmesi açısından bu tür kursların önemini vurgulayan tiyatro sanatçısı ve yazar Erişik, öğrencilerin de etkin katılımıyla gerçekleştirilen derslerin gerek kendisi gerekse öğrenciler açısından zevkli geçtiğini dile getirdi.
Tabii ki diksiyonun olmazsa olmaz bazı başlıkları, tonlama, vurgu gibi konuları anlatıyoruz. Daha sonrasında da uygulama kısmına geçiyoruz. Uygulamalı cümlelerde de herkes sırayla bir cümlesini okuyor ve o cümleyi doğru okuyup okumadığını, o cümlede bir anlatım yanlışı olup olmadığını saptıyoruz hep birlikte. Bir arkadaşımız okuduğu zaman onu diğer arkadaşlarımız eleştirebiliyorlar, değerlendirebiliyorlar. Yine benim ve diğer arkadaşlarımızın eleştirileri ve değerlendirmeleriyle birlikte o arkadaşımızdaki eksikleri, doğruları, yanlışları hepsini saptıyoruz.